Bir şey mi var bu olay? Ne var bu videoda?
Ha, kanka Salih Reis'i sen tanımıyor musun?
Salih Reis'e ne oldu?
Tanıyorum ama bak spoiler verme. Sen bunu çok iyi yapıyorsun. Sikerim senin belanı. İzledin mi sen bu videoyu?
Yok vallahi izlemedim.
Tamam.
İzlemedim. Bir saat önce çünkü ben bağdaydım.
Tamam o zaman.
Senden izleyeceğim.
Ee, videonun thumbnail'ı çok şey oldu. Abinin tipe baksana be. Hadi bakalım. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Merhaba.
Çok
Kanalımıza hoş geldiniz.
Oo, hoş bulduk abi.
Allah.
Çok kaçma çok.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şakası bir yana chat. Hani iki bin on beş iki bin on altı YouTube'unu çok hani özlüyoruz vesaire filan diyorduk ya. Ama bir yandan da tüm göt deliklerin başladığı zaman değil mi bu?
Evet, başlangıcı ya.
iki bin on altı ve iki bin on beşi. Gerçekten bak hani tam böyle bir başladığı zamanlar ya.
Her şeyin patlama dönemi.
Ya vallahi billahi.
Bu insanların bunları neden yaptığına anlam veremiyor musun? Kavraması çok basit. İnsanlığın en temel gereksinimi.
Asiktir.
Uyuşturucu baronu gibi çekiyor.
Bunlar sülalecek bir de video. Aa bak bu abi de vardı doğru. Nasıl? Dur. Dur bu videoda bir şeyler var dur.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell.
Merhaba.
Tarihler iki bin on beş yılını gösterdiğinde aynı aileden Seyit ve Kerem isimli Çorumlu iki inşaat işçisi YouTube'un ilkel denilebilecek dönemlerinde bir duyum almışlardı. YouTube'a video yükleyen insanların para kazandığını öğrenmişler ve biz neden yaptığımız inşaatları paylaşmıyoruz diyerek Life Master adındaki bir kanal açmışlardı. Bu kanalda tuğla nasıl yerleştirilir, mala nasıl kullanılır gibi videolar yüklemeye
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyorsun.
Oğlum video izliyor video dur şu video atma bak. Ne atıyor bir de ya. <laughs> Allah Allah. Pezevenge bak ya.
başladılar. Ancak bir sıkıntı vardı. Kimse bu konuları merak etmiyor ve tıklayıp izlemiyordu. Abilerimiz bu durumu fark edince kanalı bırakmayı seçtiler ve bir süre o şekilde yerinde saydı bu kanal. Tarihler iki bin on altıyı gösterdiğinde Seyit abinin kızı Asya, yabancı kanallardan önüne düşen bir içeriği izliyordu. Birisi slime yapıyordu ve kendisi de bunu gördükten sonra yapmak istemişti.
Ulan var ya bu bütün dünyayı bu slime bozdu. Bu slime'ın ben anasını götünü. Nerede var ya?
Vallahi billahi var ya bunun anasını çıkartanı karısını ya.
Var, bu var ya her şey gök deliği başlangıcı bu ya. Bak bu slime'dan sonra insanlar gitti bok aldı, onu aldı, şunu aldı. Her şeyi bu slime bozdu ya.
Daha da iyisi aynı onlar gibi yaptığı bu slime'ı videoya çekip YouTube
Bir de o özür dilerim bir daha kesiyorum. O stres şarkının ben de anasını sikeyim. Bak çok küfür ettim bu. Her şeyin başlangıcı bunlar da bak. Bu slime'la bu stres şarkıyla.
Daha çok stres etmiyor muydu abi?
Vallahi billahi ya.
kanalına yükleyecekti. Asya slime için gerekli olan malzemeleri aldıktan sonra ilk videosunu kaydetti ve ailesinden gizli bir şekilde bu videoyu YouTube'a yükledi.
Simülasyon bozuldu kanka, simülasyon bozuldu ya.
Videoyu babasının daha önceki kanalı olan Life Master'a yüklemiş, fotoğraf olarak da kendisini ve kardeşini koymuştu.
Life Master.
Aradan geçen bir haftada sürekli video yüklemeye devam etti ve bir ay sonra yirmi, otuz, elli, yüz, yüz elli binlerde izlenen çeşitli videolara sahip oldu.
O nasıl izlenmeler lan?
İşin iyi tarafı bu işten para kazanmaya başlamıştı. Babası bu durumu öğrendiğinde
Kanka zamanının bin iki yüz doları da para amına koyayım ha.
Ha, amını siktim ben, benim kanala
İyi para.
<laughs>
slime atıyorum.
Asya'nın gelirine göz attı ve bir şey fark etti. Orada yazan sayılar kendi maaşının neredeyse iki katıydı ve kızından ona bunu nasıl yaptığını anlatmasını istedi. Seyit abi deli gibi izlenen içeriklerden nasıl daha fazla para kazanacağını araştırırken YouTube'un izlenme başına verdiği para sistemini kavramaya başladı. Bu doğrultuda İngilizce içeriklerin farklı ülkelerde de izleneceğinden daha fazla para getireceğini anladı ve tamamen İngilizce içerikler üretmeye başladı.
Evet.
İşte bu araştırma koca bir aileyi dolar milyoneri edecek planın başlamasını sağladı. Seyit abi olaydan sonra ilk iş ailesindeki yakın tanıdıklarını çağırdı ve durumu anlattı. Çizilen plan şu şekildeydi. Bir videoda tüm aile tanıtılacak ve hepsi YouTube'a içerik üretmeye başlayacaktı. Plan işlemeye başladı. Bir gün Life Master kanalında Asya'nın kuzenleri ve amcaları tanıtıldı.
otuz dört milyon mu?
Gizem, Gamze, Salih Reis, Kerem gibi isimler. Bu tanıtım tam da istedikleri gibi olmuştu. İnsanlar Salih Reis'in tatlılığına hayran kalmış, videonun yorumlarını Salih Reis'le doldurmuştu. Muhammed abi hemen Salih için Everything You Are Looking For isimli YouTube kanalını açtı. Kendin yap ve slime içeriklerini İngilizce başlıklarla üretmeye başladılar.
Oğlum dün gibi hatırlıyorum kanalı lan.
Kanal üzerinde hayvan gibi büyük slime'lar yaptılar. O dönemi hatırlıyorsunuzdur. Muhammed abi bunu yaparken bir şeyin farkına vardı. YouTube kendin yap içeriklerini o dönemde çok izletiyordu. Bununla birlikte eğer kendin yapın yanına videoya çocukları da çekerseniz YouTube'un açığını bulmuş gibi devasa izlenme sayılarına ulaşıyordunuz. Çünkü çocuklar eğer çevrenizde varsa kesin denk gelmişsinizdir. Sevdikleri için YouTube'da bazen bir videoyu üç
Chat bir şey söyleyeceğim. Şimdi böyle kardeşleriniz böyle tanıdık böyle şeyleriniz falan vardır büyük ihtimalle de. Ne izliyorlar genel olarak YouTube'da? Ben bayağıdır böyle tablette oynayan bir çocuk görmediğim için ne yapıyorlar mesela şu an?
Abi geçen ne oldu biliyor musun?
He.
Kardeşim Mertcan Bahar'ı seviyor, izliyor.
Aha.
Geçen bir senin kesitine denk geldi. Benim sesimi duydu, beni oradan tanıdı.
<laughs> Kaç yaşında kardeşin?
Ee, iki bin on iki doğumlu on bir.
on bir. Roblox mu? Şu anda Meta Roblox mu? Bizim üst, üst komşu Roblox para.
Me- Meta büyük Roblox abi.
Oy.
O Roblox shortları var, shortsları var ya.
Aha. Aha.
Oo.
Oğlum acaba biz de mi girsek bu sektöre lan dızcı?
Nasıl izliyor? Abi Barış'ı görmedim. Barış gibi çekelim bir tane ona.
Dur bir bakalım abiler nasıl zengin olmuş. Bir on duruma göre bir girelim ona biz.
Ben not alıyorum.
dört defa baştan izliyorlar.
Not alalım bunları.
Bu da
Arkadaşlar not alalım bunları.
inanılmaz bir istatistik sağlıyordu. Özellikle yabancı küçük çocuklar inanılmaz para kazandırıyorlardı. Peki bu adamlar dediğim bu basit açıkla birlikte en fazla ne kadar izlenmiş olabilir ki? Muhammed abi Salih Reis'in Dünyası ve Everything You Are Looking For kanalları ile aylık olarak toplamda sekiz yüz milyon izlenmeye ulaşıyordu.
Aylık.
Bakın bu aylık izlenme. Salih Reis'in Dünyası Nette'yi geçerek o dönemde Türkiye'nin en büyük kanalı olmuştu.
Aylık.
Hatta bir ara kanalın abone sayısını gizlemişlerdi. Enes Batur'u geçtiler mi falan muhabbeti dönüyordu, hatırlarsınız.
Experiment World ve Ayşe Yıldız'ın Dünyası kanalları ile Kerem abi ve karısı ise aylık olarak neredeyse yüz elli milyon global izlenme sayılarına ulaşıyordu.
Kanka şu izlenmelere bak.
Bu söylediğim sayı ortalaması. En iyi dönemlerinde aylık üç yüz milyon izleniyorlardı. Olayın baş aktörü Seyit abi ise tüm kanallarında aylık olarak ortalama iki yüz milyon izlenme alıyordu. Yani tüm bu aile YouTube üzerinde aylık olarak neredeyse bir buçuk milyar izleniyordu. Bunu gören rastgele diğer aileler de benzer işlere giriştiler. Çocuklara saçma şakalar, değişik tarzda oyunlar oynattıkları videolar çektiler. Ve daha da ileri gittiler. Sonuçta ise iki bin on dokuzun sonlarında YouTube tüm bu olayı sonlandırmaya karar verdi. Bu işin başını çeken Yıldız ailesinin tüm kanalları kapatıldı. Ve tabii ki bu işi yapan diğer kanallar da aynı şekilde. Ayrıca YouTube içerisinde çocuklara özel içeriklerin yükleneceği YouTube Kids adında bir bölüm açıldı. Ve çocuk içeriklerini oraya yüklemek zorunlu hale geldi. Hikaye burada sona ermiyor. Çünkü almak istediğinizi henüz almadınız. Çünkü bu insanların ne yaptığını, günümüzde nasıl yaşadıklarını merak ediyorsunuz. Ayrıca bu işten toplamda ne kadar kazandıklarını buraya kadar söylemedim. Çünkü buna siz karar vereceksiniz.
Abi YouTube'da ne kadar garip bir platform. Bunları boostluyor, sonrasında kapatıyor amına koyayım. Garip ya.
Peki kapatması saçma değil mi? Lan ses nereden sekiyor?
Evet.
Ya aslında kapatmıyor.
Bir yandan saçma, bir yandan değil ama.
Farklı bir şey yapıyor da yani.
Birazdan görecekleriniz ne kadar ederse o kadar kazanmışlar demektir.
Devam edelim bakalım.
Araştırmaya ailenin soy ismini bulmaya çalışarak başladım ve kanalların geçmişini tararken eskiden sağ alt tarafta bulunan önerilen kanallar bölümünden Kerem abinin inşaat işini yapıp anlattığı farklı bir kanalını buldum. Buradaki kapaktan da ailenin soy ismine ulaştım. Tabii ki direkt Muhammed Yıldız, Salih Yıldız, Gamze Yıldız gibi isimlere baktım ancak hiçbiri sosyal medyada çıkmıyorlardı.
Olsun abi.
Sosyal medyalarını arayıp bulamayınca kanala geri dönüp Kerem abinin izini sürmeye çalıştım ve şansıma bir videosunun Wayback kayıtlarında aşağıdaki Facebook linkini buldum.
Ok.
Herkese açık Facebook profilinde gezmeye başlayınca da daha bu senenin Temmuz ayındaki kayıtlara ulaştım. Kerem abi bu işi yapmadan önce inşaat ve işçilik gibi şeylerle uğraşıyormuş. YouTube'a başladıkları seneden sonra ise ilk arabasını aldığı zamanı görebiliyorsunuz. Hatta Muhammed abiyle bir fotoğrafları da tam olarak şurada duruyor. Ama bence bundan fazlası olması gerekliydi. Yani Kerem abinin evleri, arabaları, ne bileyim bir sürü mal varlığı olması gerekliydi.
Oğlum bu video bak şu fotoğraf gerçek olmasın.
Ve öyleydi.
<laughs> Bak.
Günümüze yaklaştıkça aileye ait yapım aşamasında bir villanın inşaat fotoğrafını görüyorsunuz. Yukarı çıktıkça da sattıkları iki farklı arsanın ilanı önünüze düşüyor. Son model bir C iki yüzü de Kerem abi arsaya park etmiş ve fotoğrafını yüklemiş. Bununla birlikte daha önceden uğraştığı inşaat sektörü için kendi firması üzerinde iş makineleriyle çalışmalar yapıyor. Biraz daha aşağıda Seyit abinin Life Master kanalı üzerinden satın aldığı ilk Jaguar'ını görüyorsunuz. Ayrıca şu fotoğrafla birlikte güzel bir sitede villasının olduğunu da öğreniyorsunuz. Ekrandaki arabanın liste fiyatını bulamadım ama eski modelinin Türkiye satış fiyatı yüz doksan sekiz bin kilometrede iki milyon lira. İki aile üyemizi aradan çıkarttığımıza göre sırada tek bir şey kaldı. Muhammed abi ve ailesi.
Muhammed abi var ya paranın anasını sikmiştir. sekiz milyon diyor.
Büyük
Hayli gizlenme.
Kerem abinin etiketleri üzerinden Muhammed Yıldız profiline ulaştım ve Facebook <laughs> üzerindeki tüm içeriklerini gizlemişti. Ayrıca arkadaşları üzerinden kimseye ulaşılamıyordu. Buradan sonrasında ilerleyemiyordum çünkü aileden kimsenin profillerine ulaşamıyordum. Tüm bu yaptıklarımı gözden geçirirken Life Master kanalından Asya'nın Instagram hesabına denk geldim.
Dünyayı yöneten aile.
Bu hesap üzerinden de Salih'in Temmuz ayında paylaştığı fotoğraflarının bulunduğu bu hesaba. Evet, merak edenler için Salih
Oğlum Atakan Özyurt olmuş lan.
Lan!
günümüzde tam da böyle gözüküyor.
Evet, salatalık çocuğa benziyor biraz da.
Ve şuradaki fotoğrafta villalarında çekildiği Galatasaray formalı fotoğraf. Salih'in takip ettiklerinden de babasına ulaşıyoruz. Bu hesap gerçekten Muhammed abiye aitti. Ve son fotoğraf on sekiz Nisan'da paylaşılmıştı. Aşağı kaydırdığınızda iki bin yirmi senesinde yeni bir çocukları olduğunu öğreniyoruz. Biraz daha aşağı kaydırdığınızda Muhammed abinin yirmi milyon liradan pahalıya satılan arabası Mercedes G-Wagon'u görebiliyorsunuz.
Eray yarın hazırlasana slime'ı kanka.
<laughs>
Abi.
Ve işte burada
Efendim.
Durdursana. Ee, çekeceğiniz videoyu söylüyorum. Roblox oynarken slime yapıyoruz. Slime yaparken de karpuz kırıyoruz. Nasıl?
Barış bir atsana, Barış bir atsana bir videonu sen bir daha bir.
Üçünü aynı anda.
Atayım. Kanka bu arada benim kanalımın en fazla izlenen shorts'u o, biliyor musun?
At. Dur devam ediyorum.
Atıyorum.
da bizim çocukların günümüzdeki hali. Fotoğraflardan anlaşılıyor ki birlikte dünyayı gezmişler. Muhammed abiye de para iyi gelmiş, karizma yerine oturmuş. Köyden, inşaattan ta nerelere. Aşağı kaydırdıkça üstü açık spor arabalar, daha çok Salih Reis ve villadan çekilen bir selfie görüyorsunuz. Ha bir de şurada Muhammed abinin yeni yatım hayırlı olsun bana diyerek
<laughs> Kanka bu ne oğlum?
paylaştığı şu güzellik var. Evet, ortada olmadıkları sürede hikaye tahmin edebileceğiniz gibi devam etti. Aile YouTube'daki açık sayesinde milyarlarca izlenme kasıp inanılmaz bir para vurdu. İlk dönemlerinde Muhammed abinin aylık geliri neredeyse iki yüz bin dolardı. Tüm aile
iki yüz bin dolar.
ile birlikte yarım milyon dolar aylık kazanç sağlıyorlardı. Aile bu parayla sürekli arsa almaya başladı. En büyük yatırımlarını Muğla'ya ve Ankara'nın Polatlı ilçesine yaptılar. Ayrıca bir iddiaya göre Ankara'daki A V M'lerin birçoğunun yemekhanesini Muhammed abi işletiyormuş. İlk başta gösterdiğim Kerem abinin arsa da Polatlı'da bulunuyor.
Özelden attım Eray.
Ayrıca bir dönem hepsi Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaşıyordu. Bu arsa ve villalarla birlikte daha onlarca yatırım
Güzel yatırım yap. Vallahi helal olsun. Yemin ederim yemin ederim helal olsun amına koyayım.
Akıllı. Akıllı.
yaptılar.
Biz olsak iPhone falan alırdık en son.
Emlak sektöründe ilerlediler ve şu anda
Yani her ne kadar nasıl derler? Yani o zamanlarda harbiden o içerikler bize ne kadar şey gelse de çoluk çocuk izliyordu yani, küçük çocuklar. Adamlar almış parayı gitmiş yani.
Parayı da mantıklı harcamış yani adam.
Evet oğlum.
yüksek oranda bu işi yapıyorlar. Ekstra olarak da galeri işiyle uğraşıyorlar. Lüks arabaların al satını yapıyorlar. Salih ve Gamze uzmanların öngördüğü gibi kendilerini sosyallikten soyut bir hayata adadılar. Sosyal medya hesaplarını aktif şekilde kullanmıyorlar. Hatta Gamze'nin kullandığı bir sosyal medya hesabı bile yok. Peki şimdi tüm hikayeyi öğrendiğinize göre yeniden sorayım. Bu insanların bunu neden yaptığını anlayabiliyor musunuz? Peki ya siz çoğunuzun şaklaban olarak adlandırdığı bu adamın yaptıklarını bu kadar para için yapar mıydınız?
Yapardım.
Yapardım.
<laughs> Bir anda geldi ya.
Kanka kanal iki bin on beş iki bin on altı yılından başlayıp iki bin on sekize kadar yaptılar değil mi? iki bin on dokuzda kanallar kapandı galiba. İki sene.
Evet.
İyi para. Oğlum aylık iki yüz bin dolar çok büyük bir para.
Abi bayağı büyük para yani.
Çok büyük bir para harbiden.
Yani sabaha kadar linçleyin beni, şaklabansın, gerizekalısın diye.
Yani senin senin bir haftalık gelirin ama
Ben okeyim yani.
Benim bir haftalık o çok zorluyor.
siktir ama.
İşte anladın mı?
Yani zorluyor.
Evet. Kanka inanılmaz ya.
Özelden attım Eray benim shorts'u.
Allah güzel para baba yani sert sponsor devam varmış.